Bu kadın hep doğuracak mı?
Geliyor.
Hürrem.
Oğlum, oğlum geliyor. Defol! Validem. Sana defol dedim. Senin aşkın kimin umrunda ha? Şaka şaka. Ağlar! Bir adım daha atarsan senin kelleni alırım. Ben köleyim. Sen bir prensessin öyle mi? Ha? Süklüm ağa. Süklüm ağa. Süklüm ağa.
Sümbül Ağa.
Süklüm ağa. Hani bana... Süklüm ağa, aman. Sümbül Ağa burada mı? Sümbül Ağa.
Buyurun sultanım.
Ne buyurun, sen geldin. Gelmiyor.
Gelecek Hürrem Hatun, orada kalacak hali yok ya.
İstemiyor. Ay aç oynamak ister. Sabah şerifler katırlı olsun sultanım. Bana ne mi? Ben onun kadınıyım. Onun kadınıyım. Nikah kıymadan beraber olamayız. Aksi halde bunun adı zina olur.
Müsaade edin. Boğazını keseyim Hürrem'in.
Müsaade edin canını alayım Hürrem'in.